Kanal A Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. 4 Haziran 2012 Pazartesi gününün gündemiyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, AK Parti grup kurmayları başkanlık ve yarı başkanlık tartışmaları ile ilgili yeni bir öneri ortaya attı. Mevcut anayasanın aslında yarı başkanlık sistemini tarif ettiğini belirten Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, halkın seçtiği Cumhurbaşkanının başbakanı atamasıyla yarı başkanlığa geçişin gerçekleşebileceğini söyledi. Elitaş ayrıca Cumhurbaşkanı Gül'ün yeniden siyasete döneceği yönündeki senaryoları da değerlendirdi.
Başkanlık sistemine geçiş öncesinde yarı başkanlık sistemi üzerinde mutabakata varan AK Parti yönetimi değişik formüllerle kamuoyunun nabzını yoklamaya devam ediyor. İlk olarak Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın ortaya attığı başkanlık tartışmasının ardından AK Parti Grup Başkan Vekilleri Nurettin Canikli ve Mustafa Elitaş da yarı başkanlıkla ilgili önerileriyle gündeme geldi. AK Parti Grup Başkan Vekili Canikli, önceki gün Vatan Gazetesi'nde yer alan açıklamasında Fransa modelini örnek göstererek artık Türkiye'de Cumhurbaşkanı halkın oylarıyla seçilecek. Yapılması gereken başbakanlık sisteminin buna uygun hale getirilmesi. Başbakanı halk seçmemeli, atanmalı demişti. Akşam gazetesine konuşan Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ise Canikli'nin bu önerisini bir adım daha ileri götürdü. Fransa'daki sisteme örnek gösteren Elitaş, ufak tefek değişikliklerle yarı başkanlık sistemine geçilebileceği düşüncesinde. Mevcut anayasanın zaten yarı başkanlık sistemini tarif ettiğini belirten Elitaş, bugün de Cumhurbaşkanı'nın istediği zaman Bakanlar Kurulu'na başkanlık edebildiğine dikkat çekti. Eski Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in geçmişte hükümeti kurma görevini daha çok oy alan Tansu Çiller'e değil Mesut Yılmaz'a verdiğini hatırlatan Elitaş, yarı başkanlık sisteminde de seçilecek devlet başkanının parlamento içinden bir ismi başbakan olarak atayabileceğini söyledi. Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanlığı veya başkanlığı için kamuoyundan yoğun talep var diyen Elitaş, Sayın Başbakanımızın da arzusu olursa, aday olmaya niyetlenirse AK Parti grubunun başka birini tercih etmesi düşünülemez ifadesini kullandı. Elitaş ayrıca, Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül eğer görevi sonrası siyaseti düşünür, partimizde görev almak isterse bu da bizim için sevindirici bir unsur olur diye konuştu.